Ha, video başladı şu an ha.
Sus lan.
Dur hemen sitemize gir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şey oynuyoruz. Neydi İdris Bey?
Annem. Ha. Bugün ne yapacağız Cemal?
Bugün şey yapak abi. Ne yapalım?
Ha, sandık koyalım şu.
He, bugün sandıklar ağaç kıracaktık, sandık yapacaktık. Hoş.
Koşup ağaç kırak.
Arkadaşlar bugün yine yanımızda birisi var ama tanıtamayacağız.
Adını bilmiyorum.
<laughs>
Sinan Bebek.
<laughs> Ben gidip şuradaki büyük ağacı keseyim.
Ben arkadaşımı Sinan Bebek.
Susun.
Susun.
Video çek. Haydi bile.
Arkadaşlar bugün İdris biraz konuşamayacak ama neyse.
Hadi gazlayalım. Bu uçuyor lan bu.
Uçmaz İdris.
Baksana zıplıyor gidiyor. Ben sandık yapıyorum.
Bu arada abonelerimizi bekliyoruz.
Tamam. Sandık yapalım. Lan odunumuz yok. Sandık nerede?
Yaptım ya.
Kaç tane?
Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Eğer abone olursanız sevinirim ama
Burası yemek deposu.
tamam. Onu koyma.
Odun koymayacağım. Yemeklerin hepsini getireceğim.
Arkadaşlar bunu biraz kısa video çekebiliriz değil mi?
Evet.
Çünkü bundan sonra bir iki evimizi tanıtacağız.
Evimizi mi?
Evet, hani galeri var ya.
Cemal olayım.
Ha, biz şu an küçük kalefimizde video çekiyoruz.
Ana bak. Cemal olayım. Ana bak. Cemal olayım.
Priz var.
Ana bak. Ana bak.
Ya tamam susun. Arkadaşlar şu an yemeklerimi koyuyorum içine. Depo yaptım ya. Tanıtacaktım size bu depoyu. Şurada blok koyacağım. Bütün bloklarımı alayım her sandığımdan. Bütün blokları yani.
Bu sefer çok kişi. Birazcık daha misafirlerimiz var.
Tamam, önemi yok ama sessiz olsunlar.
Kaç kişiler?
3. Sessiz.
Ha, hemen şuradan kalefimize bir girelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle devam edeceğiz. Belki demir golem yaparım. Ama bulurum Game Mode 1'de.
Demir bul.
Şaka.
Akıllı. Bu hilesiz.
Şaka şaka.
Sessiz.
Lanet olsunlar. Bir susmadınız gitti. Kanka maden buldum.
Cirla.
Maden derken
Hı.
çok karanlık bir yer.
Burada demir olabilir ha.
Demir olur. Gireyim mi?
Ben olsam girerim meşale alıp.
40.000 tane meşalem var kanka.
Ha, ineği de öldür git.
İnek demir set yapacağım kendime.
Demir mi?
Olsun lan. Öldü. 5
Kaç tane? 5 tane. Kaç taneyle oluyordu?
at buldum bir tane de.
Aha.
Öleceksin. Çıkmadı. Kanka çıkmadı.
Bütün eşyalar. Aa, kask yap. Bütün eşyalarını sandığa bırak gideriz. Ölürsen çünkü çok eşyan gitmez daha.
Bir tane kılıcım dursun.
Muhammed bir tane ev al. Ha. Muhammed seni çağırıyor. Meşalelerin niye bu kadar?
Hepsini yerine koyayım.
Görürüz.
Ya oğlum blokları blok yerine.
Ha. Meşalelerin nerede?
Hadi.
Oho.
Sana da gidelim. Bu küçüğü abime. Kapatın şunları Cemal.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonu geldi. Hadi güle güle. Bay bay. Videoyu çektim.